Geçenlerde Öğrenci Alemi sitesi üzerinden bildiğiniz gibi bir anket düzenledik. Anketimizde azınlığımızın basın yayın organını ve yazarlarını ele aldık. İki kategori vardı. Birinci kategoride soru şöyleydi: Sizce azınlığımızın en başarılı basın yayın organı hangisidir diye. Ve bilindiği gibi Azınlıkça dergisi seçildi. Diğer sorumuzda ise sizce azınlığımızın en başarılı yazarı ve gazeteci hangisidir, kimdir sorusuna Halil Haki abimiz seçildi. Şimdi bu değerli abilerimize ödüllerini vereceğiz. Azınlığımızın en değerli yazarına Halil Haki abimize Berk arkadaşımız ödülünü versin. Şimdi de azınlığımızın en başarılı dergisi seçilen Azınlıkça dergisine plaketini evet. Arkadaşımız versin Azınlıkça ekibine.
Şimdi Aydın'la Fatih de gelse beraber çekelim.
Evet.
Gel Fatih. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz böyle bir ödül için. Öğrenci alemini en baştan beri takip ettiğimiz bir arkadaş grubu. Her zaman da desteklediğimiz bir arkadaş grubu. Ve bu ödülü aldığımızda da internette ödülle alakalı şey geldiğinde de gerçekten sevindik. Sevindiğimiz nokta şu. Bize ödülü veren belki yani İstanbul'da da tanıdıklarımız var veya akademisyenler, fakat kendimizden, kendi azınlığımızdan insanların bunu bize vermesi bizim için hepsinden çok daha değerli. Özellikle sizin gibi genç arkadaşların bu takdirde yani böyle bir ödülü uygun görmesi gerçekten bizi bu anlamda çok fazla memnun etti. İkincisi, belki size söyleyebileceğim sadece şu, azınlıkta herhalde en genç grup azınlıkçalar. Yani en fazla genç arkadaşın yazdığı, hatta Hatice de yazarlarımız arasında. Her zaman ne yazarsanız yazın mutlaka birileri sizi eleştirecektir. Hatta şurada belki 50 kişiyiz. 50 kişinin 50'sinin de hemfikir olmayacağı bir sürü konu olabilir. Dolayısıyla her zaman alkış olmuyor. Kimi zaman birileri size alkışlarken diğer taraftan işte yanlış yapıyorsun, işte şu yazı doğru değil, işte zarar bir sürü detaylı şekilde kimi zaman insanlar eleştiri alabiliyor. Fakat bir güzel bir laf var değil mi? Hani meyvesi olan ağaç taşlanır diye. Siz size her zaman ne tür eleştiri gelirse gelsin, gerçekten azınlıkta biz mesela gazeteci olarak kendi çevremizde hiç sizi tanımayan insanlar sizden sitayişle bahsediyor. Yani överek bahsediyor. Hep dedikleri de şu: Bu azınlık şundan çok çekti. Birileri bir şey diyor, hangi taraf olduğu önemli değil. Ona göre de diğerleri hiç olduğu gibi oluyor. Yani yüreğindekini tam olarak dökmüyor. İşte siz orada bir farklılık yaptınız. Yüreğinizde ne varsa onu döktünüz. Israrla da hep göstermek istediğiniz şu oldu. Biz diğerleri gibi değiliz, biz farklıyız. Zaten sizi de ayrı kılan bence bu. Çünkü benzeseydiniz, hani düşünün askerde bütün askerler, ben askere gittim, hepimiz aynı elbiseyi giyiyoruz. Dışarıdan baktığınız zaman hepsi aynı. Hiçbir fark yok. Ama birey olarak baktığınız zaman herkesin farklı görüşü var. Dolayısıyla sizin burada yaptığınız, biz farklıyız diyorsunuz ve kendi içinizdeki farklılıklara da anladığım kadarıyla çok anlayışla karşılıyorsunuz. Ben içinizden tanıdığım 3-4 kişi var. 3-4'ünün de karakteri, fıtratı esasında birbirleriyle hiç uymuyor. Ama nasıl bir araya geliyorsunuz? Demek ki hepiniz birbirinizi anlayışla karşılıyorsunuz. Bence güzel olan da o. Rıdvan'ın bir yazısı vardı. Demişti ki gökkuşağı gibi olmamız lazım. Yani tek renk değil. Yani bugün başörtülüsü, başörtüsüzü, dindarı, her türlü. Çünkü biz anca birbirimize saygıyla karşılarsak, birbirimize anlayışla, hepimiz birbirimize gülümseyerek fikrimizi beyan edersek, o zaman kimse kimseyi kırmadan ama herkes fikrini birbirine anlatmış olabilir. Uymamız, birbirimizle her zaman anlaşmamız önemli değil. Önemli olan şunu bilmemiz. Ne olursa olsun, yani yeri gelir öğrenci alemine gelecekte de olabilir, laf söyleyenler de olabilir. Ne olursa olsun siz herkese gülümseyerek bakmayın. Ama bu sırada da kendi değerlerinizi kaybetmeyin. Yani biz sizi anlıyoruz, fakat bizim de şu inancımız, şu değerimiz var diye davranırsanız bu toplum sizi şu ankinden çok daha fazlasıyla teveccüh gösterecektir. Hepiniz köylerde veya bir yerlerdesiniz. Belki azınlığın bir klikası dediğimiz böyle dedikodunun döndüğü bir piyasası vardır. Eğitimli kısmı mesela Gümülcine'de var. Belki oradaki o sohbetlerden haberiniz yoktur. Ama gerçekten takip ediliyorsunuz. Beğeniliyor kimi yazılar veya dergideki tavrınız deniyor ki işte azınlığın esasında olması gereken bu. Yani çok sesli. Herkes istediğini rahatça söyleyebilmeli. Bu noktada da sizi tekrardan tebrik ediyoruz. Bu ödülün o anlamda bizim için çok ciddi bir değeri var. O yüzden hem Fatih, hem Aydın, hem ben geldik. İbrahim Olsunoğlu da gelecekti. Fakat küçük bir rahatsızlık, sırf Selanik'ten geldi bugün de rahatsızlık geçirmiş biraz. O yüzden gelemedi. Tekrardan ödül için tebrik ederiz. Başarılarınızın da devamı. Biz müsaadenizi isteyeceğiz.